Mete merhaba.
Durayım mı?
İstersen durabilirsin. Akülü arabaya mı bindin sen ya? Gel bakalım, gel. Dön bakalım ne tarafa? Aa, radyoyu da açmışsın.
Baba!
Bak bakalım Metecik bana.
Baba!
Yenilenen Turkcell uygulamasıyla şimdi her şey çok kolay.
Ya yavaş yavaş, dikkatli dikkatli. Dikkatli.
İşlemlerine, Turkcell'de
Aferin sana ya, gel şöyle yoldan geçelim. Şu taraftan. Düz devam et. Düz devam et. Gel gel şuraya, şuraya gidelim. Şuradan gidelim. Gel. Gel Meteciğim benimle. Gel dön dön bakalım. Gel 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 gel.
Medya sponsoru Kral FM.
Çok iyisin. Aferin. Gel buraya, gel buraya. Sağa dön.
Nerede?
Ne nerede?
Bu mu?
Bilmem.
Nerede ki bu?
Ne çalışmıyor mu? Ha, geri. Yukarı kaldır, yukarı. Yukarı kaldır. Evet, şimdi bas. Evet, şimdi gel çevir direksiyonu. Çevir direksiyonu. Gel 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 gel. Gel. Heh. Gel. Burada sürelim. Devam. Müziği de varmış ya. Bu taraftan gel gidelim mi? Bak gel bu taraftan parka girelim istersen. Müziği de var.
Kaydım.
Geçmiş olsun Cancım. Temiz serpakla temizle istersen.
Yok ya, gerek yok.
Su dök, su dök. Ayakkabını çıkarıp su dök.
Aa, açılıyor kapısı. Bir tane ben bastım. Hep basmak. Kapısı nerede açılıyor?
Sen binebiliyor musun?
Kapısı nereden açılıyor?
Bilmiyorum ben. Deneyin bakalım. Açılmıyor galiba. Can, bir turda sen binersin birazdan.
Abiye sor kapısı nereden açılıyor?
Sen nasıl bindin?
Sen nasıl bindin? Bu içeriden. Hayır. Ben bir kere binebildin mi şuna? Ha?
Daha öncelerde binmiştin sen de.
Sorar mısın? Abiye sorar mısın? Abiye parasını verdik mi?
Vereceğiz. Vereceğiz şimdi, evet. Burada akülü arabalar var arkadaşlar böyle. Kiralıyorsunuz 10 dakikalığına, 15 dakikalığına. Çocuklar heveslerini alabilirler burada.
Nereden açılıyor?
Bunlar bak şöyle kaldırıyorsun, böyle açılıyor.
Tamam.
Ha.
Az yukarı kaldırayım, devam et.
Kaldırman gerekiyormuş.
Bak şöyleymiş.
Can, sen sığmazsın ama ona bence.
Bunları ben bilemiyorum.
Sen büyümüşsün artık.
Hadi bakalım Meteciğim, sür bakalım.
Bas gaza.
Anne peçeteleri nereden bulabilirim?
Çantama bak canım. Meteciğim. Eğleniyor musun?
Yani akülü arabam deniyor.
Öyle mi? Bana bak bakalım, bana bak bakalım. Bir dakika, bir şey soracağım sana. Sen hangi arabadan istiyorsun?
Motorda.
Motorlu. Hayır, BMW mi, Mercedes mi, ne?
Motor.
Oo, ne anlamadım.
Motorlu istiyor.
Bir bana bak. Bir arkadaşlara hoşça kal der misin? Hoşça kalın arkadaşlar de. Ben araba sürüyorum de. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar ben araba sürüyorum.
Bir bana bak, bana bak, bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay.